Kıymetli dostlar, Ramazan-ı Şerif'le alakalı programlarımıza devam ediyoruz inşallah. Geçen programımızda genel manada pırlantalarda muhterem hocamızın yazmış olduğu makaleleri görmeye çalışmıştık ve o makalelerin içinde Ramazan-ı Şerif'i nasıl duyuyor, hissediyor, iç dünyasında zevk ediyorsa ona göre ifade ettiği hususları görmeye çalışmıştık. Bugün inşallah hocamızın Ramazan-ı Şerif'le alakalı doğrudan makalelerinin içine hep beraber bir yolculuk yapalım arzu ediyorum inşallah. Daha önceki programlarımızda mübarek 3 aylarla alakalı hocamızın yazmış olduğu Kutlu Zaman Dilimi 3 Aylar makalesinin Recep-i Şerif ve Şaban-ı Şerif, Şaban-ı Muazzam'la alakalı bölümünü görmeye çalışmıştık. O yazının sözü tam Ramazan'a getirip bıraktığı yerden devam edip ardından da muhterem hocamızın ilk Ramazan-ı Şerif makalesi olan Yeni Ümit'te yayınlanmış olan Gufranla Tüllenen Ay makalesine intikal etmek istiyorum inşallah. Hocaefendi Recep'i ve Şaban'ı ve onların Allah katındaki değerini, önemini, bizim için ifade ettiği manayı, onların mübarekiyetini ifade ettikten sonra sözü tam Ramazan'a getiriyor ve diyor ki derken sımsıcak, olabildiğine yumuşak ve hummalı dakikalarıyla Ramazan ufukta beliriverir. Ufukta beliriverir ifadesi sizin için ne kadar önemli olduğunu dile getirmesi açısından dikkat çekici. Farklı yazılarında Hoca Efendi'nin Ramazan-ı Şerif'i nazlı bir misafir gibi ufkumuzda belirmesi, gelmesi şeklindeki ifadelerini de hatırlıyoruz. Derken sımsıcak, geçen programda işaret etmeye çalışmıştım. Ramazan kelimesinin ruhundaki manaları satır aralarına hocamız çok güzel bir şekilde içirmiş. Derken sımsıcak, olabildiğine yumuşak ve hummalı dakikalarıyla Ramazan ufukta belirir. Vicdanlar teyakkuza geçer, bütün gönüller uyanır, bütün duygular coşar ve insanlar oluk oluk mabede akar. Oradan da Rabbine yürür. Ramazan'ın gelmesiyle ruhun rabıtaları daha bir güçlenir.
Uhrevi arzu ve emeller daha bir köpürür, köpürür ve duygular üzerine bir mızrap gibi inip kalkan bir Ramazan mülahazası inanmış sineleri aşkla, şevkle coşturur. Onların ruhlarında adeta yangınlar meydana getirir. Denebilir ki Ramazan senenin en nurlu, en içli, en tesirli, en lezzetli günleri ve ledünni hayatımızın da en önemli bir iç dinamizmi olarak bütün benliğimize siner ve bize en uhrevi hazlar yaşatır. İnşallah bir sonraki programımızda hocamızın Ramazan'da yaşanan uhrevi hazlar ve ötedeki en büyük uhrevi haz, Cenab-ı Hakk'a mülaki olma, ona kavuşma hazzına işaret ettiği bölümü inşallah müzakere etmek arzu ediyorum. Çarşı, pazar ve sokakların görüntüsü, tekrar ediyorum. Çarşı, pazar ve sokakların görüntüsü ötelere ait duygularla köpürür. Minarelerin solukları gönüllerde Kur'an hüznüyle yankılanır. Mabetler ışıktan fistanlara bürünür. Mabetler ışıktan fistanlara bürünür ve imanı gönüllerin avazlarıyla inler. Evden mabede, mabetten mektebe her yerde Hakka yönelişin sevinç ve itminanı yaşanır. İbadetle şahlanan sineler, ibadetin insanın iç dünyasından meydana getirdiği o büyük heyecanı ibadetle şahlanan sineler şeklinde ifade ediyor. İbadetle şahlanan sineler bütün güzelliklerini ortaya döker. En mahrem çizgileriyle iç dünyalarından kopup gelen aşklarını, şevklerini haykırırlar. Bu insanlar güya vuslata hazırlanın emrini almış gibi her geceyi bir şebi arus arefesi sayar ve her günü de engin bir vuslat duygusuyla geçirirler. Kutlu Zaman Dilimi 3 Aylar makalesinde Ramazan-ı Şerif'e ait bölüm bu şekilde yer alıyor. Ve hocamızın ilk defa yazmış olduğu, makale olarak yazmış olduğu Ramazan makalesi Gufranla Tüllenen Ay makalesi. Ramazan-ı Şerif'in bir mağfiret, bir yarlıganma, Allah'ın affetmesi, bağışlaması iklimi olmasını ifade açısından hadis-i şerife dayanıyor, ayet-i kerimelere dayanıyor. Mesela en genel manada innel hasenet yuzhibnes seyyiat. İyilikler, güzellikler, haseneler kötülükleri silip süpürür, götürür. Genel manası düşünülebileceği gibi Men sâme ramadâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbihi. Kim Ramazan-ı Şerif'i inanarak ve sevabını sadece Allah'tan bekleyerek tutarsa onun geçmiş günahları yarlıganır, mağfiret edilir buyuruluyor. Bu ve benzeri kaynaklardan hareketle, referanslardan hareketle hocamız burada Ramazan-ı Şerif'in bir mağfiret ayı olmasını yazının başlığına çıkarmış ve gufranla tüllenen ay demiş. Tüllenme kelimesi Hoca Efendi'nin yazılarında zaman zaman geçer. Karşıda belirme, temessül etme, uzun zamandır hasretle beklediğiniz, özlediğiniz bir varlığın sizin için artık karşınızda belirmesi, karşınızda temessül etmesi manasına. Yazı şöyle başlıyor. Hiç dinmeyen bir neşe, hiç bitmeyen bir zevk, hiç eksilmeyen bir aşkla tütüp giden bir ay varsa o da Ramazan'dır. Bir sene içinde geçen bütün nazlı mevsimlerin, ayların özünü, ruhunu, gerçek manasını ve onlardan süzülmüş, toplanmış usareleri en tatlı bir şive ile sunan Ramazan günleri, Ramazan geceleri her lahza gönülleri ayrı bir haz ve ayrı bir tatlılıkla sarar, şefkatle onları kucaklar. Ramazan-ı Şerif'in inanan gönülleri her an, her lahza ayrı bir tatla, ayrı bir hazla sarması, şefkatle onları kucaklar, kucaklaması, muhabbetle okşar ve yaşama zevkiyle coşturur. İnşallah birazdan yazının ilerleyen bölümünde muhterem hocamızın Ramazan-ı Şerif gibi mücerret bir manayı müşahhas ifadeler üzerinden tecrit dolu bir manayı somut ifadeler üzerinden nasıl teşhis ettiğini, müşahhas hale getirdiğini arz etmeye çalışacağım inşallah. Bu metinlerde aynı o konuya örnek aynı zamanda. Ramazan günleri dünyanın her yanında, husûsiyle Müslüman ülkelerde ve Müslümanlar arasında ve hele bizim dünyamızda bütün alakalara merkez, bütün ruhani zevklere meydan, bütün heyecanlara sahne, bütün terakkilere nurdan bir helezon ve bütün insani hususiyetlerin inkişafına açık bir fırsat, bir ganimet alanıdır. Benim görebildiğim kadarıyla muhterem hocamız ilk makale olan Gufranla Tüllenen Ay'da böyle özet olarak kısaca kestirmeden icmali olarak da diyebiliriz, işaret ettiği hususları daha sonra yazmış oldukları yazılarda açmışlar. Mesela her şeye rağmen bizdeki Ramazanlar makalesinde bizim dünyamızdaki Ramazan'ın ayrı bir yeri olduğunu, yine Ramazan makalesinde işaret etmiş olduğu Gufranla Tüllenen Ay makalesinde işaret etmiş olduğu Ramazan'ın bir ışıktan iklim olmasını, aydınlık bir mevsim olmasını Beyan kitabında yer alan ve Yağmur dergisinde yayınlanan Kararan Dünyaya Rağmen Apak Bir Ay makalesinde. Aslında ilk yazıda genel manada özlü bir şekilde ifade etmiş olduğu hususları daha sonra teker teker makaleler olarak açtığını görüyoruz. Bu son paragrafı müsaade ederseniz bir kere daha okumak istiyorum. Çünkü Ramazan-ı Şerif'in değerini, kıymetini ifade adına çok vurucu bir bölüm. Ramazan günleri dünyanın her yanında, hususiyle Müslüman ülkelerde ve Müslümanlar arasında ve hele bizim dünyamızda bütün alakalara merkez, bütün ruhani zevklere meydan, bütün heyecanlara sahne, bütün terakkilere nurdan bir helezon ve bütün insani hususiyetlerin inkişafına açık bir fırsat, bir ganimet alanıdır. İnşallah Ramazan-ı Şerif'in bütün insani hususiyetlere, insanın manevi duyularına letaif diye üzerinde durulan hususların gelişmesi, inkişaf etmesi, kendini göstermesi adına nasıl bir fırsat zemini olduğunu Ramazan Risalesinden Hazreti Üstad'ın orucun ekmeli ise dediği paragrafı önümüzdeki programlarda inşallah arz etmeyi düşünüyorum. Orada bu mevzuyu daha geniş dururuz inşallah. Ramazan minarelerin başındaki mahyalardan, camilerin derunundaki avizelere, mescitlere uzanan yolların sağındaki solundaki kandillerinden, evlerimizin içindeki lambalara, müminlerin yüzlerindeki duruluktan, gönüllerindeki aydınlığa kadar her yerde ışıkla tüllenir. Hocamızın burada birkaç cümle içinde temas ettiği Ramazan'ın bir ışık ayı olması hususunu kararan bir dünyaya rağmen apak bir ay makalesinde müstakil olarak açıyor Beyan kitabında. Hele dinin yeniden gençliğe erdiği günümüzde o seher yerlerine açık sahurları ve gizli lütufların tecellileriyle tüten iftarlarıyla öyle farklı bir hava, farklı bir ziya ve farklı bir şive ile gelip gönülleri okşar ki olsa olsa ancak aşkın vuslat ümidiyle kanatlanması bu kadar cezbedici, bu kadar imrendirici olabilir. İnşallah gelecek programımızda Ramazan'ın vuslat iştiyakına bakan yanını yazılarda dikkatimizi çeken bir konu arz etmek istiyorum. Sanki Ramazan ayına kadar Bu cümleler çok çok dikkat çekici. Bu cümlelerin üzerinden bir şeyi arz etmek istiyorum. Bir şeyler hissediyorum ama ne kadar dile getirebileceğimi bilemiyorum. Ama kıymetli seyircilerimiz, dikkat çekilen hususu bizim ifade acizliğimize bırakmadan metinler de nasıl olsa videoların altında paylaşılıyor. O metinler üzerinden daha derince kendileri inşallah kavrayabilir, üzerinde durabilirler. Sanki Ramazan ayına kadar ruhun sonsuzluk iştiyakıyla insan arasında bir perde varmış da oruçla o perde aralanıyor gibi olur. Ve o ana kadar kalbin bir köşesinde sessiz sessiz uyuyan aşk-ı şevk birdenbire canlanır. Aşk-ı şevk soyut bir mana, mücerret bir mana. Hocaefendi bu soyut manaları, mücerret manaları müşahhas somut ifadeler üzerinden tasvir ediyor. Bu çok önemli bir nokta. Bunu bir kere daha okumak istiyorum. Sanki Ramazan ayına kadar ruhun sonsuzluk iştiyakıyla insan arasında bir perde varmış da oruçla o perde aralanıyor gibi olur. Ve o ana kadar kalbin bir köşesinde sessiz sessiz uyuyan aşk-ı şevk birdenbire canlanır, kabarır, köpürür, bütün benliği sarar ve önüne geçilmez bir vuslat arzusuna inkılap eder. Bu mukaddes arzuyu, önüne geçilmez bu vuslat arzusunu, bu mukaddes arzuyu gerçekleştirme yolunda üfül üfül bağdı tecellilerin estiği seherler kollanır. İnsanlar için hep ötelere açık birer menfez gibi müşahit bekleyen namaz vakitleri olabildiğince değerlendirilir. Ruhlara revhu reyhan teravihlerle gönüller coşturulur. Ben bu cümleye bayılıyorum. Teravih kelimesinin lügattaki kök manasıyla alakalı bütün hususları ve teravihin muhtevasını, manasını, derinliğini ifade eden bütün kelimeler bir arada enfes bir cümle. Gerçekten bediiliğine, ondaki güzelliğe doyulmayacak bir cümle. Bir kere daha tekrar etmek istiyorum müsaadenizle. Ruhlara revhu reyhan teravihlerle gönüller coşturulur. Ruhlara revhu reyhan teravihlerle gönüller coşturulur. Ruh, rev, reyhan ve teravih. Ve duygulara kase kase ilahi nefahat içirilir. Bunların hepsi mücerredin tasviri adına çok önemli cümleler derken derken herkes derecesine göre adeta uhrevileşir, ledünnileşir ve birer melek haline alır. Ramazan-ı Şerif'te Cenab-ı Hak bu şekilde duymaya bizleri muvaffak eylesin inşallah. Bu mücerredin tasviri diye altını çizmeye çalıştığım hususları biraz daha derinlemesine inceleme adına muhterem hocamızın Mümin Ufkunda Zaman makalesinden bir bölüm okumak istiyorum. Hocamız Mümin Ufkunda Zaman makalesinde diyor ki, Mümin ufkunda zaman hep bir büyü ile cereyan eder. Çok defa fevkaladeliklerle tüllenir ve sihrini tam duyabilenlere zaman ve mekan üstü neler ve neler fısıldar. Hocamızın Ramazan yazıları da işte mümin ufkundaki bu zamanın fevkaladeliğini ifade eden çok önemli yazılar. O yazının içinde müminin bir gününü tasvire sabah namazıyla başlıyor. Sabah namazını ve sabah namazından sonraki o hayata uyanışı ifade ediyor. Ardından öğleye kadar olan meşgaleler ve fiziki yanımızın, biyolojik yanımızın yorgunluğuna, bitkinliğine bedel, öğlenin serinleten gölgesinin üzerimize düşmesi ve ruhlarımızda yeni bir çimlenme, bir yeşerme meydana getirmesi, bunları ifade ediyor. Ve onun ardından da diyor ki kıymetli dostlar, bu sihirli dakika ve saatler kim bilir bizim duyup sezemediğimiz daha neler neler ifade ediyordur. Ama itiraf etmeliyim ki ben hemen her zaman bu nefislerden nefis, tatlı ve derin dakikaları kendi değerleri çizgisinde dile getirememe, resmedememe hicabı içinde oldum. Hocaefendi kendisi böyle diyor ama biz biraz önce gerçekten o mücerret manaların nasıl resmedildiğini, nasıl tasvir edildiğini altını çizmeye çalıştık. Resmedememe hicabı içinde oldum, hicabı içinde oldum zira mümince duyulan bu dakika ve saatleri kusursuz ifade edebilmek için ciddi bir şiir kabiliyetine, Müslümanca bu hareketler içindeki ahengi resmedebilmek için mücerredi tasavvur edebilme istidadına ve her zaman üzerimizde büyüsünü hissettiğimiz zaman parçacıklarını kendi letafetleriyle duymak için de musiki şinas olmaya ihtiyaç vardır. Hocamızın ciddi bir şiir kabiliyeti olduğunda şüphemiz var mı? Ortaya koyduğu şiirlerini, Kırık Mizrap Divanı'nı biliyoruz. Ve yazılarındaki, nesrindeki şiiriyeti de yazılarla meşguliyetimizden biliyoruz. Ayrıca Mücerredin tasavvuru ve onun kendine uygun şekilde tasviri bu yazımızda örneklerini gördük ve ardından da musiki şinas olma, musikiden haberdar olma, musikiye vakıf olma, musikiye karşı alaka duyma, sevme ve o konuda bilgi sahibi olma. Hoca Efendi'nin birkaç makalesini okuyan Hoca Efendi'nin o musiki şinas yanını, musikiye olan vukufunu, nüfuzunu çok açık bir şekilde görürler. Arzu edenler sadece Minarelerin Sesi makalesini ve ondaki o musiki havasını okuyabilirler. Ve devamında da diyor ki böyle enfes bir yazı ortaya koyuyor ve onlarda mücerredin tasavvur edilip tasvir edilmesini dile getiriyor. Ardından da diyor ki benim böyle bir istidat ve kabiliyetim olmadığına göre ihtimal bu perişan sözlerimle müminlere ait zamanın o nur efşan çehresini karartmış bulunuyorum. Eğer bu perişan beyanlar söz üstadlarını harekete geçirme vazifesini görecekse dolayısıyla maksadın hasıl olduğunu düşünerek teselli de olabilirim. Ve cümlenin devamında bu teselli ile mümin ufkunda zamanı hecelemeye devam ediyorum diyor. En zirvede mükemmel bir şaheser ortaya koyduktan sonraki fevkalade mahviyet ve tevazu hali Hoca Efendi'nin genel karakteri, bu yazılarda da bunu görüyoruz. Ramazan'da her şeyi kendi sırlarıyla bürüyen geceler, yine mücerredin tasavvuru ve tasviri devam ediyor. O kadar munis ve tatlı, insanın duygu ve düşüncelerini ayrı bir halavetle kucaklayan gündüzler o kadar sıcak ve yumuşak, inanmış simalar o kadar hisli ve derin, Allah'a davet eden sesler o kadar şefkatli ve bunların hepsinin ifade ettiği manalar o kadar duygulandırıcıdır ki, bu gufran ayına sinelerini açabilenler muhakkaten dahi olsa tasalardan, kederlerden bir bir sıyrılıp cennet mutluluğunu duyabilirler. Hocamızın bu cümlesinin peşini sürelim arzu ediyorum kıymetli dostlar. Bu gufran ayına sinelerini açabilenler. Bu fevkalade önemli bir husus. Hocamızın genel manada okunan, söylenen, dinlenen hususlardan istifade için ona gönlümüzü açma, ey nefsim muhatap sensin diyerek dinlemenin önemine yaptığı vurguyu hepimiz biliyoruz. Burada da bu gufran ayından istifade edebilmek için Cenab-ı Hakk'ın mağfiretine, yarlıgamasına mazhar olabilmek için sinelerimizin, gönüllerimizin ona açık olmasının altını çiziyor.
Muhterem hocamız burada icmalen ifade ettiği bu hususu demiştim, bu Gufranla Tüllenen Ay makalesinde kısaca işaret edilen hususları daha sonra müstakil makaleler halinde açmışlar. Bu da bir üslup aslında Hoca Efendi. Hoca Efendi bu hususu, bu gufran ayına sinelerimizi açma ve bu sine açıklığıyla ondan en yüksek seviyede, azami derecede istifade etme, ondan verim elde etme mevzunu Kaos ve Ramazanlaşan Ruhlar makalesinde açmış. Işığın Göründüğü Ufuk kitabında şöyle diyorlar. Dünyada Ramazan günleri kadar füsunlu, onlar kadar renkli ve derin bir başka zaman dilimi gösterilemez. O her gelişinde yeni bir şive, yeni bir eda, yeni bir zenginlikle gelir. Geçen programda üzerinde durduğumuz hocamızın 10 tane ayrı Ramazan-ı Şerif yazısı yazmasının arkasındaki sırrı da bu cümle bize ifade etmiş oluyor. O Ramazan-ı Şerif her gelişinde yeni bir şive, yeni bir eda, yeni bir zenginlikle gelir. Gelir ve biteviliği ile kendine has renk renk dilimlere ayrılır. Onda seherler her zaman göklerin derinliklerinden gelen bir mavilikle tüllenir. Sabah ezanları, sabah namazları başka vakitlerde olmayan bir büyüye dönüşür. Gündüzler iç içe ümitlerin, beklentilerin sırrı koridorları gibi oruçları bir vuslat hissine çeker. İftar saatleri dil damak lezzetlerinin çehresinde içten içe her zaman bir şebi arusu çağrıştırır. Teravihler ruhlarımızda dostla halvet olmanın toyunu düğününü duyurur. Evet, Ramazan o bir tevi ışıktan, renkten parçalarıyla duygularımıza sürekli ayrı ayrı şeyler fısıldar. Ramazanlaşan gönüller bu varitleri bazen doğrudan kendileri duyarlar, bazen de başkalarının duygularında veya simalarında hissederler. Bazen de Allah muhafaza buyursun, bazen de kendi kapalılıkları yüzünden biz buraya o gufran ayına sinelerini açma noktasından hareketle geldik. Bazen de o açmayı yapamayan kendi kapalılıkları yüzünden sürekli onlarla konuşmak, şiir söylemek, musiki dinletmek isteyen o mübarek saatleri, dakikaları ne duyar ne de zevk ederler. Böylece içinde arka arkaya semavi sofraların inip kalktığı bir zaman dilimi hep çay gibi akar gider de bir damla ölçüsünde olsun kendini ifade etme fırsatını bulamaz. Ramazanları anlayan insan aklı, duyan insan vicdanı, zevk eden de insan kalbi olduğuna göre varlığı görüp hissetmek, duyup değerlendirmek için göze, kulağa, mantığa, muhakemeye ihtiyacımız olduğu gibi Ramazan'ı duyup zevk etmek için de, Ramazan'ı duyup zevk etmek için de akıl, şuur, kalbin harekete geçirilmesine, harekete geçirilip uyanık tutulmasına ihtiyaç, hatta zaruret vardır. Ve yazı şu şekilde devam ediyor. Ruhlarını, gönüllerini, sinelerini bu gufran ayına açık tutma noktasından hareket ettik. Zira çok defa en aydınlık günlerin içine girer çıkar, en renkli saatleri tekrar tekrar yaşarız da bunların farkına bile varamayız. Bazen de iyi bir konsantrasyon sayesinde o ölçüde parlak ve renkli olmayan dakikaları öyle bir duyar ve yudumlarız ki kendimizi cennet bahçelerinde, kevserlerin başında sanırız. Her şeyden evvel bu manevi güzelliklerin gönüllerimize akıp içlerimizde birer zevke dönüşmesi için bakış açısı ve teveccühün çok iyi belirlenmesi gerekir. Hocamızın sohbetlerinde sık sık teveccüh teveccühe olur dediğini burada hatırlamakta fayda var. Siz yönelirseniz size de yönelirler. Siz teveccüh ederseniz size de teveccüh ederler. Siz reca, ümit duygularıyla, iştiyak nameleriyle yönelirseniz ona göre mukabele görürsünüz, görürüz. Her şeyden evvel bu manevi güzelliklerin gönüllerimize akıp içlerimizde birer zevke dönüşmesi için bakış açısı ve teveccühün çok iyi belirlenmesi gerekir. Bu yapılabildiği takdirde Ramazan birdenbire öyle farklılaşır ve bize o kadar derince işler ki duygu dünyamızın tomurcuklar gibi sürekli inkişaf ettiğini duyar ve kendimizi manalarla, hislerle taşkın bir atmosfer içinde hissederiz. Ederiz de çevremizdeki her şeyin dili birdenbire çözülür ve birer hatip gibi ruhlarımıza en duyulmadık hutbeler irad eder ve bugüne kadar hiç söylenmedik sözler söylerler. Seherler, sahurlar, ezanlar, namazlar, minareler, mahyalar, sokaklar, sokaklardaki lambalar, her yerde yükselen Kur'an sesleri, hafız nameleri, imanın solukları, cemaatin çehresi, çocukların çığlığı, yaşlıların temkini. Evet, bütün bunlar, evet, bütün bunlar ruhlarımıza neler söyler neler söyler de o harfsiz kelimesiz beyanlarıyla gönüllerimize türlü türlü ziyafetler çekerler. Cenab-ı Hak hepimize hocamızın burada ifade buyurduğu çerçevede gönlümüzü bu gufran ayına, sinemizi bu gufran ayına açarak o ayı derince yaşamaya ve onun varidatından derin derin istifadeye bizleri muvaffak eylesin inşallah.
Yusuf Suresi tefsiri yıllardır Hazreti Yusuf peygamberin sınandığı imtihanlarla sınanan güzel insanların yaralarına şifa olması dileğiyle yayımlandı. Kur'an'ın sihirli ufku Yusuf Suresi Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap www.süreyyakitap.com'da.